Konya Büyükşehir Belediyesi kent genelinde mahalle yollarında standardı yükseltmek amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Uğur İbrahim Altay, 2020 yılı yatırım programı kapsamında 19 ilçeye bağlı mahallelerde yaklaşık 300 kilometrelik mahalle yolu yapacaklarını belirterek bu yolların toplam maliyetinin 55 milyon lira olduğunu söyledi. Koronavirüs salgınının tüm dünyayı olduğu gibi Türkiye'yi de etkilediğini, Büyükşehir Belediyesi olarak Konya'da salgından etkilenerek ihtiyaç sahibi durumuna düşen vatandaşlar için sosyal yardımlara büyük önem verdiklerini belirten Başkan Altay, bu süreçte 2020 yılında yapılacak mahalle yolları ihalesini de gerçekleştirdiklerini açıkladı. Hedeflerinin altyapısı tamamlanmış, sosyal hayatın geliştiği ve insanların yaşadıkları yerde mutlu oldukları bir Konya oluşturmak olduğunu kaydeden Başkan Altay, bu zor süreci hep birlikte atlatarak Konya'yı ilçeleriyle birlikte geleceğe hazırlayacaklarını vurguladı.